Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan merhabalar. Vallahi bıktınız benden. <laughs> Sürekli bir sizlere bir şeyler çekiyoruz. Sürekli bilgi veriyoruz. Vallahi ne yapalım? Yapacak da bir şey yok. Önemli bilgiler veriyoruz. Şimdi de size biraz geciktirdiğimiz fakat önemli olduğunu düşündüğümüz bir veriyi aktaralım. EcoGreen halka arzında yorumumuzu ve verdiğimiz puanı sizlere paylaşacağım. Şimdi şirketin sektörü yenilenebilir enerji olmasından dolayı artı 1 puan veriyoruz. Halka arz gelirinden net 1.1 milyar şirketin kasasına girmesinden dolayı artı 1 puan. Halka arz büyüklüğü 1.1 milyar ve düşük bir halka arz arkadaşlar. Yani eskiden 1 milyarlık halka arzlar birazcık yüksek diyorduk ama artık 1 milyarlık halka arzlar düşük kalıyor. Yani 2,5-3 milyarlık olsa mesela yüksek deriz ama 1 milyar gerçekten düşük. O yüzden artı 3 puan. Fiyat istikrarı taslak izahnamede vardı ama daha sonrasında fiyat istikrarı kaldırıldı. Keşke olsaydı, tadından yenmezdi gerçekten ama o yüzden eksi 1. Şirketin çarpanları yüksek. FK 9 iken PDD'si 0.37. Sektörün ortalamasının altında arkadaşlar. Artı 3 puan. Halka arz gelirinin büyük kısmı borç ödemede kullanılmasından kaynaklı eksi 1 puan. Şirketin net borcu 8 milyar civarında, eksi 1 puan. Yani düşünün 1 milyarlık bir halka arz ama şirketin borcu 8 milyar. O yüzden eksi 1 puan. Katılım endeksine de uygun değil. Halka arza verdiğimiz puan 5 arkadaşlar. Şirket küçük bir tahta. O yüzden borcu olmasına rağmen enerji sektöründe olmasından kaynaklı da olumlu olarak yorumluyoruz tabii ki de. Ya inşallah güzel olur bu halka arz. Bizim ümidimiz var. Bu arada Gedik'le alakalı bir şey daha söyleyeyim. Yani Gedik'ten talep numaralarına bakıyorum. 5000 kişi civarında başvuru yapmış. Yani konsorsiyum lideri Gedik olmasına rağmen tabii katılımcı sayısı Gedik'in az. O yüzden az kişi başvurmuştur ama yani burada yüksek başvurular şöyle düşünüyor olabilirler arkadaşlar. Yani 1 milyon 1 lot demek 10 milyon 400 bin para demek. Ama yüksek başvurulu olacak kişiler, ya ben maksimum 1000 kişinin katılacağını düşünüyorum. Bakın Dof Robotik'te 1500 kişi miydi, ne kadardı? O civarda bir kişi katılmıştı. Ya borsada 10 milyon TL ve üstünde parası olan insan sayısı 15 bin kişi. Ya öyle diyorum ben. Öyle görmüştüm. Üstad da öyle söylemişti yanlış hatırlamıyorsam. 15 bin kişinin sadece 10 milyon üstünde parası var. Abi halka arza şeyde Dof Robotik'te 1500 kişi katıldıysa yüksek başvuruluya, ki oradaki yüksek başvurulu 245 bin miydi? Öyle bir şeydi. 225 bin miydi? Yani buna 1000 kişi anca katılır diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum, tahminim öyle.
1000 kişi katılsa bile 11 milyon lot var. Ne kadar düşer? 100 bin lira mı? 110 bin lira mı? Öyle bir şey düşer. Ama şu var arkadaşlar. Bakın şunu kaçırıyoruz. Kaçırıyorsunuz. Bu halka arza 1000 kişi bile başvursa herkes 10 milyonluk başvurmayacak. Yani 10 milyon bu devirde tamam senin için, benim için, küçük yatırımcılar için çok büyük bir para. Ama adamlar belki 100 milyonluk başvuracak. Belki 200 milyonluk başvuracak. Hani bir sınır belirlemişler. Demişler ki 1 milyon 1 lot demişler. 10 milyon 400 ama onlar 10 milyon 400 bin liralık başvurmayacaklar. Onlar 100 milyonluk, 200 milyonluk belki daha fazla başvuracaklar. Bize 10 milyon 400 bin liralık başvuranlara 100 bin lira düşerken o adamlara 1 milyon TL'lik düşecek. 2 milyon TL'lik düşecek. Çünkü niye? Çünkü herkesin parasına göre. Ondan kaynaklı. Böyle bir size analiz ettim, sunmak istedim. Söylediklerimde yanıldığımı düşünmüyorum. Göreceğiz. Kaç kişi başvurduğunu açıklandıktan sonra paylaşıyor olacağım. Şimdilik benden bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Gene çok konuştum. <laughs> Allah'a emanet. Hoşça kalın. Bay bay.